Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videoları paylaşacağım. İki aşık çiftten yeni ve muhteşem görüntüler geldi. Bu harika muhteşem görüntüleri bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni videolarda, harika paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.